Buyurun.
Günaydın. Adım Mithat Demircan. Bir şey sorabilir miyim? Bu evde yaşayan bütün kadınlar bu kadar güzel midir?
Ne istemiştiniz?
Kapıda konuşmak için biraz uzun bir konu. Beni içeri davet etmeyecek misiniz?
Buyurun.
Kusura bakmayın. Aileyle yakınınızı sorsam kaba mı davranmış olurum acaba?
Sahra'nın ablasıyım. Rahmetli Fahri Evliyagil'in üvey kızı.
Öz kardeş değilsiniz yani.
Hayır. Anne bir, baba ayrı kardeşiz. Bunun sizce bir önemi var mı?
Ya hayır. Ne önemi olabilir ki?
Nil Hanım, bir isteğiniz var mı acaba? Ben İpek'in odasındayım.
Güzel.
Bakın, ben ailenin ekilmeyen topraklarını satın almak istiyorum.
Toprağını satmak isteyen bir dolu insan vardır herhalde. Neden ille de Evliyagil toprakları?
Çünkü onlar özel. Organik tarım için ıslah edilen topraklar. Gidip gördüm, öylece bomboş duruyorlar.
Ben bu işlerden anlamam. En iyisi Sinan'la konuşmanız. Kardeşimin eşiyle.
Peki, sizce Sinan Bey karısını ikna edebilir mi?
Olabilir. Ben de Sinan'ı ikna ederim. Oldu mu?
Yani artık bu evde bir müttefikim var, öyle mi?
Şartlara bağlı.
Neymiş bu şartlar?
Bunları bir akşam yemeğinde konuşmayı tercih ederim.
Anlaştık. Burada yabancıyım. Şimdilik bu otelde kalıyorum. Müsait olunca bu numaradan ararsınız. Hoşça kalın. Telefonunuzu bekleyeceğim.
Güle güle. Ha, yalnız bir dakika. Her şey aramızda kalacak.
Elbette. Sizi tanıdığıma sevindim, Nil Hanım.
Ben de.
Aa, pardon. Karaağaç mezarlığına nasıl gidebilirim acaba?
Karaağaç mezarlığı mı?
Evet. Bir aile yakınımın oraya gömüldüğünü duymuştum. Tabii yıllar önce. Ziyaret edeyim istedim. Yanında olamadığım için beni affet. Biraz önce seni öldüren o yılan karının yanındaydım. Sana yemin ediyorum.
Ona bu dünyayı dar edeceğim. Abi, ben seni hep sevdim inan.